Always remember, the flash of an atomic bomb can come at any time. There is a bright flash, brighter than the sun, brighter than anything you've ever seen. And this is very, very important. Sometimes the bomb might explode without any warning, without any warning, without any warning, without any warning.
Bu gördüğünüz Homo sapiens, yani modern insan dediğimiz tür. Bu gezegende yolculuğumuzun aşağı yukarı 400 bin sene önce başladığını tahmin ediyoruz. Gezegenin 4,5 milyar yıllık tarihine kıyasla sadece birkaç saniyedir bu dünyada varmışız gibi. Lakin buna rağmen günümüzde geldiğimiz teknoloji seviyesi hem gurur verici hem de şaşırtıcı. Özellikle şaşırtıcı dedim çünkü akıllı bir yaşamın gelişmesine elverişli şartların sağlanması ve türün gelişimine izin vermesi evrende çok nadir rastlanan bir özellik. Bu sebepten insanlık olağanüstü derecede şanslı bir tür. Çok uzun yıllardır başımıza bir iş gelmeden yaşadığımız için bu olasılıkların çok çok düşük olduğunu zannedebilirsiniz. Lakin bugün bu videoyu izliyor olmanız bile bir mucize. Belki siz farkında olmadınız ama bildiğiniz anlamda dünyanız ve yaşam tarzınız defalarca sona erme tehlikesinden son anda kurtuldu. Gelin birlikte bir zaman yolculuğuna çıkalım ve bugün tamamen şans eseri nasıl halen hayattayız görelim. 12 Ağustos 1883 sabahındayız. Meksikalı astronom Jose Bonilla teleskobu ile güneşi izliyor. Sıradan gibi görünen gözlem güneşin önünden bir anda geçmeye başlayan ilginç cisimler ile bambaşka bir hal alıyor. Bonilla'nın raporuna ve bizzat çektiği fotoğraflara göre nesnelerin etrafında parıldayan ışıldamalar varmış ve arkalarında sis gibi bir iz bırakıyorlarmış. İlginç olay 2 gün boyunca sürmüş ve Bonilla 447 adet cismin kaydını tutmuştur. Tabii bundan 150 sene önce olayın nedeni tam olarak anlaşılamaz ve resmi araştırma sonucu olarak gökyüzünde uçan kuşların ya da havadaki bazı toz parçacıklarının Bonilla'yı yanılttığı sonucuna varılır. Lakin aradan geçen onlarca yıldan sonra Bonilla'nın tam olarak ne gördüğünü artık biliyoruz. Kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldızlar güneşe yaklaştıkça artan ısıdan ötürü parçalanmaya ve içlerinde hapsolmuş gazlar dışarı sızmaya başlar. O meşhur kuyruğu oluşturan işte tam olarak budur. Lakin burada olay biraz daha tehlikeli. Çünkü Bonilla'nın teleskobunun gücü ve çektiği fotoğraflardaki objelerin ebatları oranlandığında koca bir kuyruklu yıldızın ve onun ortalama 300 ila 1000 metre arasında değişen parçalarının dünyanın sadece birkaç bin kilometre yakınından geçtiğini hesapladık. Bir kilometre çapındaki parçaları bile gezegene düşmüş olsa milyonlarca insan yok olur giderdi. Bizzat meteorun kendisi çarpsa şu an hayat dolu gezegenimizin yerinde ölü bir kaya parçası dönüyor olurdu.
Sonsuz Sibirya ormanlarının kalbinde sabah saat 7'yi gösteriyor. 65 kilometre ötedeki küçük kasabada yaşayan insanlar normal bir güne uyandıklarını sanıyorlar. Lakin birkaç saniye sonra her şey değişmek üzere. Görgü tanığının resmi ifadesi şu şekildedir. Sanki gökyüzünü ikiye bölen bir şey ormanın tam üzerinde patladı. Devasa ateş topu tüm göğü kaplamış gibiydi. Tam bu esnada artık ısıya dayanamaz olmuştum. Sanki üzerimdeki her şey yanıyordu. Sonra bir anda ısı geçti ama hemen ardından gelen ses ile birkaç metre öteye uçtum ve bayıldım. Dönemin teknolojik imkanları ve Sibirya'nın zorlu doğasından dolayı olayın üzerinden ancak 20 sene geçtikten sonra 1927 yılında bir keşif ekibi patlama bölgesine gider ve bu görüntüyü çekerler. 2000 kilometre karelik alanda yaklaşık 80 milyon ağaç yan yatmış şekilde bulunur. Günümüzde konu ile alakalı en kabul ederi açıklama yaklaşık 200 metre çapında bir asteroidin yere çarpmadan birkaç kilometre yükseklikte patlaması sonucu bu olayın yaşandığı üstünedir. Bu simülasyon da olayın nasıl yaşanmış olabileceğini göstermekte. Bu olay Sibirya'nın dev ormanlarında değil de New York şehri üzerinde olmuş olsaydı yıkım bu şekilde olacaktı. Tunguska olayı olarak bilinen durumda gerek darbenin arkasında bıraktığı iz, gerek ağaçların yatış pozisyonlarına göre bu bilimsel çıkarım yapılmıştır. Bunu nereden mi biliyoruz? Çünkü benzer bir yıkımı ne yazık ki biz de yaptık. Japonya'ya atılan iki atom bombası her ne kadar dünya savaşına bir son vermiş olsalar da farklı tehlikeleri ve korkuları da beraberlerinde getirdiler. İnsanlık sonunda kendi kendini yok edecek bir güce sahip olmuştu. İnsan basit bir canlıdır. Sürekli hatalar yapar. Duygularını kolay kolay kontrol edemez ve bazen de cehaletin verdiği özgüven ile sonunu göremediği kararlar alır. Özellikle nadir kişiler dışında dünyanın genelindeki politikacıların son derece egomanyak tipler olduğunu düşünürsek, nükleer bomba tehlikesinin ne denli büyük bir risk oluşturduğunu daha iyi anlarız. Ve bu risk yakın tarihimizde pek çok kez kapımıza kadar dayandı. 5 Ekim 1960 senesinde Grönland'de yeni bir erken uyarı radar sistemi devreye sokulur. Sistemin amacı Sovyetler Birliği'nden Amerika'ya nükleer füze atılması durumda 5. seviye bir uyarıyı hızlıca Colorado'da bulunan askeri üsse göndermekti. Sistem devreye girdiği gün uyarı ışıkları bir anda seviye 0'dan 1'e yükselir. Anlamı düşük riskli bir cisim tespit edildiğidir. İlginç ama topyekün bir alarm vermeye gerek olmayan bir uyarı. Lakin sonrasında seviye bir anda 5'e kadar hızlıca yükselmeye başlar. Bunun anlamı uzun menzilli balistik füzeler Amerika'ya doğru fırlatılmıştır ve hedeflerine düşmelerine sadece 20 dakika kalmıştır. Olay bir anda emir komuta zincirinin en tepesine kadar ulaşır ve karşı atak sistemleri hemen hazır hale getirilir.
Bu arada karşı savunmayı günümüzdeki gibi karadan havaya antifüzeler olarak düşünmeyin. Amerika ve Rusya'nın nükleer karşı savunma taktikleri karşı tarafı da nükleer silahlarla vurmaya dayanır. Yani biri yok olacaksa son nefesinde diğerini de yok edecektir. Neyse ki bu tehdit başladığı gibi hızlıca biter. Çünkü o sırada tesadüfen Sovyetler Birliği lideri Nikita Khrushchev resmi bir diplomatik gezi için Amerika'dadır. Bu sebepten Amerika karşı saldırıya geçmez ve aradan geçen 20 dakikadan sonra medeniyet halen ayaktadır. Radar sisteminde yapılan detaylı araştırma sonrası yeni teknolojinin düzgün kalibre edilmediği için ufuktan yükselen ayı balistik füzeleriyle karıştırdığı tespit edilmiştir. 24 Ocak sabahı tatbikat yapmakta olan bir B-52 bombardıman uçağı 2 adet hidrojen bombası taşımaktadır. Lakin uçak arıza yapar ve Kuzey Carolina'da boş bir alana düşer. Yetkililer hemen basına bir demeç vererek herhangi bir nükleer serpinti ya da patlama riskinin bulunmadığını söylerler. Lakin dehşet verici gerçekler 2013 senesinden sonra ortaya çıkan askeri raporlarda anlaşılır. Kaza sonrası bombalardan bir tanesinin gerçekten de patlamasına ramak kalmıştır. Çarpmanın etkisiyle 4 güvenlik kilidinin 3'ü hata vererek aktif hale geçmişlerdir. Ve 4. kilidin aktif hale gelip bombayı patlatmasına engel olan tek şey ise küçük bir kablonun ikiye kopmuş olmasıdır. Hiroşima'ya atılan bombanın tam 2000 katı güce sahip bu bomba patlamış olsaydı yüz binlerce insanın ölümünün yanında Washington, Philadelphia ve hatta New York bile yaşanmaz radyoaktif bölgeler haline gelecekti. Olay sonrası nükleer bomba tetik mekanizmaları çok daha güvenli hale getirilmiştir. 1960'ların başlarında Sovyetler ve Amerika arasındaki Soğuk Savaş, Küba füze kriziyle zirve noktasına gelmiştir. İnsanlığın belki de toptan yok oluşuna en yakın olduğu zaman buydu. Olay kısaca şöyle gelişmiştir. Amerika, NATO üyesi olan Türkiye'ye nükleer silahlarını konuşlandırır. Bunun üzerine Rusya da komünist müttefiki olan Küba'ya kendi nükleer silahlarını konuşlandırır. Tabi Amerika bunun üzerine kendi Rusya'nın dibine silah yerleştirmemiş gibi Sovyetleri suçlayarak bunu yapamayacaklarını söyler. Haliyle Sovyetler Birliği de Amerika'yı sallamaz. İşte iki süper güç arasında bu denli gergin bir ortam oluşmuşken belki de son kıvılcımı çakacak olay vuku bulur. Amerikan donanması Küba açıklarını Sovyetlerin daha fazla nükleer bomba göndermesini engellemek için ablukaya alır. Tam da bu esnada donanma hemen yakınlarında bir Sovyet nükleer denizaltısının olduğunu tespit eder ve denizaltının yüzeye çıkması için uyarı atışları yapılır. Lakin denizaltının kaptanı bu uyarı atışını yanlış anlar ve donanmanın kendisine ateş ettiğini zanneder. Hemen akabinde emrindekilere donanma filosunun merkezine nükleer bir torpido atılması emri verir. Allah'tan kaptanın subaylarından birisi karara itiraz ederek Moskova'dan emir gelmeden nükleer saldırı yapılamayacağı konusunda kaptanı zor bela ikna eder ve denizaltının yüzeye çıkmasını sağlar. Bu sayede mutlak bir nükleer savaşı engellemiş olur.
23 Mayıs'ta ilginç bir şekilde Amerika'nın bütün radar erken uyarı sistemleri bir anda arıza konumuna geçer. Sadece radar da değil, neredeyse tüm askeri iletişim sistemleri ülke çapında kapanmıştır. Ordu resmen bir anda kör ve sağır hale gelmiştir. Tabii Soğuk Savaş'ın verdiği paranoya ile tüm bunlar Sovyetlerin bir saldırısı olarak kabul edilir ve anında nükleer bomba taşıyan uçaklar karşı saldırı için havalanır. Fakat yine şans eseri olaydan birkaç sene önce ordu için çalışan küçük bir bilim grubu güneş fırtınalarını ve dünyaya etkileri üzerine araştırma yapmışlardır. Ve gerçekten de 1967 sabahı yaşanan olay da tam olarak budur. Güneş o gün büyük bir koronal kütle atımı gerçekleştirmiş ve gezegenimizi vurmuştur. İşte tam da bu sebepten bütün Amerika kıtasında iletişim kopuklukları ve teknik sorunlar yaşanmıştır. Konuyu daha önce araştırmış uzmanların hızlı tepkileri sayesinde olayın bir Sovyet saldırısı olmadığı anlaşılmış ve uçaklar geri çekilmiştir. 1980'lerin ortasında Amerikan uçakları sık sık Sovyet hava sahasının sınırlarına kadar uçar ve tam sınırı geçmeden geri dönerlerdi. Bunu yapmalarının amacı Sovyetleri bu psikolojik saldırılar ile sürekli diken üstünde tutarak rahatsız etmek ve hata yapmaya zorlamaktı. 26 Eylül 1983 sabahı ise Moskova dışındaki komuta üssü kırmızı alarm sirenleri ile yataklarından fırlar. Bu sinyal tek bir şey ifade etmektedir. Kıtalar arası bir balistik nükleer füze Rusya'ya doğru gelmektedir. Biraz önce dediğim gibi nükleer bir saldırı sırasında her iki ülkenin de son taktiği karşı nükleer saldırı ile birbirlerini yok etmektir. Ve Sovyetler bu planı uygulamaya başlarlar. Tüm hazırlıklar yapılır ve karşı saldırı onayı almak için yetkili subay Stanislav Petrov'un Kremlin'i araması beklenir. Komuta merkezinden gelen bu tarz bir arama sonrası Kremlin'in emir vereceği mutlak bir gerçektir. İşte bu sebepten insanlığın kaderini belirleme görevi aslında hükümetin değil Subay Petrov'un omuzlarındadır. Alarmın üstünden birkaç dakika daha geçmiştir ki radarda 4 balistik füze daha belirir. Tüm karargah diken üstünde olmasına rağmen Petrov tüm eğitiminin tersine hareket eder ve o aramayı yapmadan bekleme kararı alır. Petrov'a göre eğer Amerika bir saldırı yapacak olsaydı bunu sadece 4 füzeyle değil yüzlerce nükleer füzeyle yapardı ve bu sebepten bunun bir saldırı olduğunu düşünmemişti. Lakin adamın neyi göze aldığını düşünebiliyor musunuz? Eğer yanılıyorsa birkaç dakika sonra ana vatanı tamamen dümdüz olacaktı. Lakin yanılmıyorsa insanlığı kurtaracaktı. Neyse ki hepimiz şu an nefes aldığımıza göre Petrov haklı çıktı. Radarda görünen nesnelerin güneş ışıklarının yüksek irtifadaki bulutlarda yaptığı yansımalar olduğu tespit edildi. Ve insanlık bir kez daha nükleer yıkımın kıyısından dönmüş oldu. İnsanlığın en büyük tehdidinin bizzat kendimiz olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Uzay sonsuz tehlikelerle dolu bir yer ve tam olarak 31 Mart 1989'da bu risk bir kez daha kendini gösterdi. 31 Mart'ta Amerikalı iki astronom dünyanın yakınından geçen 300 metre çapında büyük bir asteroid tespit ederler.
Asteroid gezegenden uzağa doğru gittiği ve yaklaşık 200 bin kilometre uzaklıkta olduğu için ilk başta risk olarak görülmez. Lakin astronomlar daha sonra yaptıkları hesaplarda ne kadar şanslı olduğumuzu ortaya çıkarırlar. Asteroidin geçtiği rota tam olarak dünyanın 6 saat önce geçtiği rota ile kesişmekteymiş. Hesaplara göre çarpması durumunda 600 megatonluk, yani en büyük hidrojen bombamızdan bile 12 kat daha yüksek güçte bir patlama yaratma potansiyeline sahip bu asteroidden gezegenimiz sadece 6 saatlik bir farkla kurtulmuştur. 2012 senesinde medyada bol bol yer eden dünyanın sonu olayını hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Hani Maya takviminin son günü olarak lanse edilen kıyamet günü. Evet, aradan 11 sene geçti ve her ne kadar iklim krizi, felaketler derken kötü günler geçirsek de kıyamet kopmadı. Lakin bilmediğiniz şey ise neredeyse kopuyordu. 23 Temmuz 2012'de Güneşimiz koronal kütle atımı denilen bir doğal fenomen gerçekleştirdi. Güneş bunu sık sık yapar. Lakin o günkü olay biraz farklıydı. Koronal kütle atımı denilen olay güneşten kopan yüksek parçacık yüklü kütlelerin uzaya yüksek hızlarda püskürmesidir. Mesela burada bu tarz olayların büyüklüğünü daha iyi anlamanız için küçük bir atımın yanında dünyanın kıyaslanmış boyutunu görmektesiniz. Bu tarz atımların gezegenimizi vurması durumunda hem yörüngedeki uydularımız hem de atımın gücüne bağlı olarak gezegendeki tüm elektronik altyapı zarar görebilir. İşte şu an gördüğünüz atım ise 2012 senesinde gerçekleşmiş ve son zamanların en büyük atımı olarak tarihe geçmiş olayın görüntüleri. Bu dehşet verici olay animasyonda gördüğünüz gibi dünyanın yörüngesini kaplıyor. Ama bir kez daha Allah'tan bu atım yaşandığında gezegenimiz güneşin tam tersi tarafındaydı. Ama bu olay sadece 9 gün önce olmuş olsaydı patlamanın tüm gücü dünyayı vuracaktı. Bu seviyede bir atımın yaratacağı etki ise neredeyse tüm uydu sisteminin ve karasal elektrik altyapısının büyük oranda çökmesi demek olurdu. Burada birkaç günlük elektrik kesintilerinden bahsetmiyoruz. O günkü şartlar ele alındığında uzmanlar böylesi bir yıkımın tamamen onarılmasının yaklaşık 10 sene alacağını belirlemişlerdir. Düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz ve takip eden 10 sene boyunca ne ışıklarınız yanıyor, ne bankalar çalışıyor, ne de telefonlarınız. Elektrik altyapısı ile çalışan her şey gitmiş. Kısaca insanlık medeniyetinin bel kemiği kırılmış. Evet, Maya takvimine göre kıyamet kopmadı. Ama günümüzde elektrik sisteminin tamamen çökmesi insanlık için kıyametten pek de farklı olmasa gerek. Ve biz bunu sadece 9 gün farklı atlattık. Bunlar bizim tespit edebildiğimiz sadece birkaç örnekti. Kim bilir insanlık 400 bin yıl boyunca kayıt altına alınmamış daha nice felaketler atlattı da haberimiz yok. Fakat şu bir gerçek ki çekirge bir zıplar, iki zıplar. Ve ne yazık ki şu an iklim krizi her geçen gün bizi daha da pençesine almakta. İnsanlık türü olarak belki de gezegende dolaştığımız tarih boyunca en yıkıcı olaya doğru adım adım gitmekteyiz. Ve dünya liderlerinin bunu engellemek için attıkları hiçbir somut adım yok. Bakalım bu en büyük tehditten de bir şekilde kurtulabilecek miyiz? Hepimiz yaşayıp göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.